müşterilerin tüm sorunlarına anında yanıt veren çözüm odaklı bir firma. Birikim bağlantı elemanları sektöründe yaklaşık yirmi yıldır faaliyet gösteren, ihracat ağırlıklı üretim yapan bir firma. yüz kişilik mühendis ve teknik personelden oluşan ekibimizle yaklaşık altı bin metrekare üzerinde süreçlerimizi yapılandırmış bulunmaktayız. Şirketin artan iş hacmi ve potansiyeli neticesinde kaynaklarımızı daha iyi değerlendirebileceğimiz bir platform arayışına geçtik. Araştırmalarımız neticesinde D İ A'yı tercih ettik.
Hızlı ilerliyoruz D I A'yla. Daha önce kullandığım lokal yazılımlara göre daha hızlandığımı düşünüyorum. dört beş firmadan teklif alacağımızı sekiz on firmadan teklif alarak daha da geniş bir portföy oluşturuyoruz. Diğer uygulamalarda ben pek göremedim. D I A'da bir esneklik var. Şirketlerin istediğine göre modüllerde değişiklik yapabiliyor. Bizim istediğimiz bazı modüllerde değişiklikler vardı. Bunlar sisteme geçti ve biz daha rahat kullanabiliyoruz. Şirketlere göre bir program. Program kendine göre şirketleri ayarlamıyor. Tam tersi olarak bence bu çok çok iyi bir şey.
Şöyle bir kolaylığı var. Kopyala yapıştır yöntemiyle otomatik direkt aktarabiliyorum. Excel olarak aktarabiliyorum. Yani bir saatte yapacağım iş on dakikada yapılıyor. Kapsam olarak şimdiye kadar kullanmış olduğum yazılım programlarından en yalın, en sade ve en geniş kapsamlı bir program.
Siparişin alınmasından itibaren satın alma, üretimin tüm safhaları, kalite kontrol, sevkiyat sürecine kadar her şey D İ A'da elimizin altında. Tüm firmada çalışan personel aynı dili konuşur oldu.
Üretimde ham maddenin girdisinden kaydından çıktığı ana kadar D İ A'dan kolaylıkla takibini sağlayabiliyoruz. Siparişlerin şartnameye uygun üretilmesini D İ A sayesinde çok rahat sağlıyoruz. Mobil uygulaması sayesinde iş emirlerini rahatlıkla içerideki personellerimiz görüyor ve buna göre kontrolünü gerçekleştiriyor.
Özellikle D İ A Mobil'i kullanmaya başladıktan sonra yüzde doksan oranında olası hataların önüne geçilmiş. Zamandan ve mekandan bağımsızlık kazandırıyor. İstediğimiz yerde tableti, bilgisayarımızı veya cep telefonumuzu açıp hem prosesi hem siparişlerin durumunu izliyor olabilmek bizim için çok büyük avantaj. Türkiye'de herkes uyuyorken, yurt dışında herkes ayaktayken buradaki siparişlerin durumunu online olarak görebilmek gerçekten büyük avantaj. D İ A, müşterilerin tüm sorunlarına anında yanıt veren çözüm odaklı bir firma. İşletmelerin kurumsal kaynak planlamalarını çok rahatlıkla adapte edip uygulayabilecekleri bir program olduğunu düşünmekteyiz. D İ A'nın bulut yapısından kazandırdığı özgürlükle firmalara kazandırdığı güç ve hız, çalışanlara kazandırdığı verimlilik ve enerji ile herkesin mutlu çalışabildiği, değer katan bir uygulama olduğunu düşünmekteyiz. İşine özgürlük kat, işine D İ A kat.